Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Bugün sizlere özellikle Türkler ve savaşçılıktan bahsetmek istedim. Bakın şimdi, internette özellikle bazı kanallarda, hani YouTube'da bazı videolara tesadüf ettim ve şaşırdım. Özellikle Orta Asya kökenli bazı gençler işte soruyorlar. İnsanlara sokakta röportaj yapıyorlar ve diyorlar ki en militarist Türk halkı hangi halktır? Hangi Türk halkı en savaşçı halktır? Ondan sonra bazıları diyor ki şanlı geçmişlerden bahsediyor, Kazaklardır diyor. Bazısı şanlı geçmişlerden bahsediyor, Kırgızlardır diyor falan derken. Ama şimdi ortada da bir gerçek var. Türklerin bağımsızlıklarına bakın. Tüm Türk halkları içerisinde en müstesna halk biziz. Neden? Anadolu'da tamam bizim varlığımız 1071 ile başlar resmi olarak diyelim. 1000 senedir biz özgür bir milletiz. Hiçbir Türk halkında böyle bir geçmiş yok. Ve ayrıca Anadolu'ya gelişin öncesi deseniz Hazar'ın kuzeyi, Orta Asya'da bile Selçuklular esasında imparatorluk olabilmişlerdir. Tamam, bazı devletlerin Orta Asya'da etkisi altında belki kalmışlar ama burada esasında siyasi bazı tercihlerle yapılan danslar etkili olmuş. Yoksa Selçuklular Anadolu'ya gelmeden önce de gene bağımsız bir millettiler. Yani bizim bağımsız bir millet oluş geçmişimiz 1071'in de ötesine, ta Kafkaslar'da ve Batı Asya'da olduğumuz zamanlardan bu yana gelir. Hiçbir Türk halkı bizim kadar özgür olamamıştır. En önemlisi, Orta Asya'daki bütün Türk halkları Ruslara boyun eğmiş. Biz asla boyun eğmemişiz. Hep Ruslardan kendimizi kurtarmayı başarmışız. Onlar Sovyetler Birliği'nin yıkılışında. Eğer ki Sovyet Devleti Sovyetler Birliği'ni yıkmamış olsa, bugün de gene özgür olamayacaklardı belki.
Ayrıca en yüksek nüfus ve ayrıca özellikle en iyi silahlanmış nüfus ve silahlanmaya en meraklı nüfus dediğiniz andan itibaren gene Türk ve haliyle Türkiye devletler içerisinde gene en silahsever millet bu ülkenin Türkleridir. Türk insanı olarak bu ülkenin insanı, Türk tarifini dahi üstünde üstelik buluşturabilen insandır. Ve en önemlisi şu, bağımsızlık duygusu. Özgür olmadan yaşayamamak nefreti. Çünkü bu bizde aynı zamanda nefret uyandırır. Vatanı için gözünü kırpmadan ölüme gidebilmek. Güneydoğu'da süren 40 senelik, belki 40 senelik bir hani terör oluşumuyla hala mücadele etmekten vazgeçmemek. Libya'da, Orta Doğu'da hep büyük güçlerin hala karşısına dikilebilmek. Bunlar Orta Asya'daki Türk devletlerinin yapabildiği bir şey değil. Rusya Savunma Bakanı'nın bir sözü oldu Lavrov'un. Dedi ki Sovyetler Birliği yıkılmış olabilir. Ama biz Rusya Federasyonu sınırları içerisindeki tüm devletleri Sovyetler Birliği olarak görüyoruz. İşte bu açıklama önemliydi. En büyük ve en güçlü Orta Asya'daki Türk devleti dediğiniz Kazakistan'ın hali. Ama çıkıyorlar televizyonlara, efendim Turan'ı kim kurar? Neymiş? Kazakistan Turan kuracakmış. Kazakistan nereden Turan kuracakmış? Önce kendi bağımsızlıklarını, özgürlüklerini bir kazansınlar bakalım. Sanki Özbekistan, Kırgızistan onlar ne yapacak? Yavaş yavaş onlar da gene boyun eğmeye başlayacaklar. Ondan sonra ne oluyor? Timur Lenk'le, efendim Oğuzhan'la efendim şey yapacaklar, gurur duyacaklar. Biz şöyle savaşçıyız, böyle savaşçıyız. Nereden savaşçılarla onlar? Türk halkları içerisinde gerçekten militarist tek millet Türklerdir. Türkler de bizleriz. Kısacası ben kendi adıma hangi Türk halkı en savaşçı halktır sıfatını, savaşçı Türk halkı sıfatını kendi halkım hariç hiçbir Türk halkına yakıştıramam. En savaşçı, en militarist Türk halkı biziz. Ve Türk de biziz. Evet dostlar, yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hayallere dalmayın, gerçekleri yaşayın diyerek. Hoşça kalın, esen kalın.